Hocam ablam 40 yaşında beynine pıhtı attı, unutkanlığım var, ayağımda ağrı var, ne yapmam gerekiyor demişler.
Beyinde pıhtı attı dedikleri olay az önce Hüseyin Bey'de anlattığımız inme. Bu inmeden dolayı eğer kolda bacakta kuvvet kaybı varsa mutlaka fizik tedavi takibi alması gerekiyor. 40 yaşında genç bir hastada inme olduysa yine bir hastadan örneklendirebilirim.
Buyurun.
Gece saat 2'de uyanıyor, kolum tutmuyor diyor. Arkasından tansiyonumu ölçtüm diyor, normaldi. Acil servise gidiyor. Çekilen beyin MR'da bir şey yok denilip bir serum takılıp gönderiliyor. 3-4 saat sonra bacakta bu sefer kuvvet kaybı gelişiyor. Gün içerisinde gördüğümde yürüyüşü aksak.
Hocam.
Dolayısıyla burada baktığım zaman ritim bozukluğu vardı. Atrial fibrilasyon dediğimiz ritim bozukluğu. Bakın sadece tansiyonum iyi deyip, şekerim iyi deyip göz ardı etmesinler. 40 yaşta eğer varsa kalpte ritim bozukluğu var mı yok mu diye araştırması gerekiyor. Bir başka pıhtı atmasın, atarsa komada kalır.
Bu kişide de idrar kaçırma ve ayak bileklerinde güçsüzlük de varmış hocam.
Kuvvet kaybı var, hepsi buna bağlı.
Yeni ekledi, Kuvvet kaybı var, hepsi buna bağlı olarak.
Hepsi buna bağlı.